Bugün 27 Haziran 2023 Salı. 2023 yılı Kurban Bayramı arifesi. Saat şu anda 18.35 civarı ve Dalca'nın güzel bir manzarasıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, Karşı Tarladan daha önceki videolarımız bir hayli beğeni aldı. Gerçekten Dalca buradan güzel görünüyor. Evet, bugün gece sabah saatlerine doğru yoğun bir yağmur yağdı. Sabah hava kapalıydı ama daha sonra hava açtı. Öğleden sonra da aşırı bir sıcak oldu. Şu an epey bir sıcak var. Biz de mantar baktık Belenler tarafında. Ondan sonra buraya geldik. Bu güzel Arife gününde bu güzel manzaradan bir video çekmek istedik. Dalca köyü akşam saatlerinde yine çok güzel. Yarın bayram. Bayram öncesi köy yine hareketli oldu ve bu güzel manzara eşliğinde size iyi bayramlar diliyorum. Dalca Haber web sitesinin YouTube kanalı DALCA HABER TV. Lütfen abone olmayı unutmayın.